Merhaba sevgili gençler, kanalıma hoş geldiniz. Ben Aydın Hocanız. Geldik 16. adımımıza. 16. adımda bizi neler bekliyor? Tabii ki de mutlak değer bekliyor. Hızlı bir şekilde videomuza geçelim. Mutlak değer arkadaşlar neydi? Bir sayımızın sayı doğrusu üzerindeki sıfır noktası, yani başlangıç noktasına olan uzaklığıdır. Uzaklık, bak uzaklık kavramı. Mesela bir tane sayı doğrusu çizdim bu şekilde. Bak bu sayımızı bir tane sayı seçiyorum. Şurası olsun, sıfır noktası olsun, tamam mı? Şurası mesela eksi 3 olsun. Şurası 3 olsun. Şimdi eksi 3'ün 0 olan uzaklığı nedir arkadaşlar? Uzaklık kavramı. Hocam 3 birimdir. Evet. Hocam 3'ün 3'e uzaklığı kaçtır hocam? 3 birimdir. Ha, mutlak değer demek. Demek şu eksiği yok etsen aslında ikisi aynı şeyler. Evet arkadaşlar, tam olarak da öyle. Zaten mutlak değerin amacı eksi olan ifadeyi dışarı pozitif olarak çıkarmak demek. Önümüzde bir eksi 3 varsa bu dışarı nasıl çıkar hocam? 3 diye. Hocam bu 5 var içerisinde, nasıl çıkar? Yine 5 diye. Yani içerideki tüm negatif sayıları dışarı pozitif olarak çıkaran ifadeye biz aslında mutlak değer diyormuşuz. Anlaştık? Güzel. Mutlak değeri bir ifadenin sonucu negatif olamaz. Zaten nasıl negatif olsun ki? Uzaklık dediğimiz kavram negatif olamaz. Minimum 0 olur arkadaşlar. En küçük mutlak değerin alabileceği en küçük değeri 0'dır. Tamam. X ile Y arasında uzaklık x eksi y birimdir mutlak değer içerisinde. Evet hocam, sıkıntı yok. Bir de şöyle bir kavramımız var. X eşittir. X büyüktür 0 iken sevgili gençler mutlak değerdeki ifademiz nasıl gelecektir bu ifademiz? Hocam x diye. X eşittir 0 iken ne gelecektir hocam? 0 diye. Tamam. Bunların hepsini yazdık. Hocam x küçüktür 0 için ne gelir? Hocam mutlak değer ya. Eksi x olarak gelecektir. Çünkü x'imiz zaten negatif. Mutlak değerin dışına çıkınca eksiyle çarpıp çıkarıyoruz. Ha, tüm mevzu bu. Anlaştık. Hadi gel sorularımızı çözelim. Bizi bekleyen güzel arkadaşlar 13 mü 14 tane sorumuz var. Hemen başlayalım sevgili gençler. İşlemin sonucu kaçtır? Ne yapalım burada hocam? Mutlak 3 neydi? 3'tü hocam. Mutlak eksi 4 eksi dışarı çıkınca eksiyle çarpacak. Bak bunun amacı dışarı çıkıyor ya. Eksi 4 ya, önüne bir eksi alarak çıkıyor. Yani burası ne oluyor? 4 oluyor. Burası 4. Burası eksi. Bak artı eksi. Şurası arkadaşlar ne oluyor? Hocam 5 diye çıkıyor. O zaman eksi 5. Tamam, sıkıntı yok. 3, 4 daha 7, 5 çıkardım hocam. 2 doğru cevabını buldum. Anlaştık. İkinci soru. İşlemin sonucu kaçtır? Bak içerideki mutlak değerden başlamamız lazım. Eksi 3 ile 5'in toplamı hocam 2. Tamam bak bu oldu. 2 eksi 6 oldu. Bu da nedir? Mutlak değer eksi 4. Bu da dışarı nasıl çıkıyordu? 4 diye çıkıyordu hocam. Harikasın.
Üçüncü sorumuz. Bak bu tarz sorular önemli. X küçüktür 0 yani negatif. Y büyüktür 0 yani pozitif. Tamam. Mutlak x. X'imiz nasıl bir sayı? Negatif. Negatif bir sayı olduğundan dolayı dışarı çıkınca eksiyle çarpılır. Eksiyle çarpsan eksi x olmuş olur. Bak kritik noktalar bunlar. Hocam mutlak y nasıl bir sayı? Pozitif. O zaman olduğu gibi çıkar. Artı y. Geldim buraya hocam, burası eksiydi, burası artıydı değil mi? Burada eksi var. Bu eksi artı ile çarpsam eksi yapar. Yani buradaki içerideki ifade tamamen negatif. Mevzu oymuş. Burası negatif olduğu için eksiyle çarp çıkar. Yani burası eksi x olur. Eksi çarpı eksi y'den artı y olmuş olur. Hocam a, eksi x eksi x daha eksi 2x. Hocam y y daha artı 2y olarak gelmemiz gerekiyor. Eksi 2x artı 2y var mı arkadaşlar? Yok ama şu var. 2'ye eksi 2x de aynı şey aslında. 2'ye eksi x de aynı şey. Cevabımız o yüzden Edirne. Yerlerini değiştirdim sadece. Başka bir şey yapılmamış. Tamam. Dördüncü soru. A küçüktür, B küçüktür 0. Ha, ikisi de negatif hocam. B A'dan büyük. Tamam. Bunlara değer de verebilirsin aynı zamanda. O şekilde de çözebilirsin. İfadesi aşağıdakilerden hangisine eşittir? Şimdi A'dan B'yi çıkaralım. Bak buraya hemen bir tane küçük sayı verdim. Şurası eksi 1 olsun hocam. Şurası eksi 2 olsun. Sağlar mı? Sağlar. Hocam A dediğim şey eksi 2 değil miydi? Evet. Eksi B. B'miz nasıl bir sayı? Eksi 1. Önüne eksi aldı. Artı 1 yaptı. Tamam. Şurası ne yapar arkadaşlar? Hocam eksi 1 yapar. Eksi 1 nasıl bir sayı? Negatif. Demek ki sen burası negatif geliyorsa eksiyle çarpıp çıkaracaksın anlamı taşıyor. B eksi A. Hocam B'miz neydi? Eksi 1. Eksi A. A'mız eksi 2 idi. Önüne eksi geldi. Artı 2 oldu. Burası ne yapar gençler? Hocam 1 yapar. 1 nasıl sayı? Pozitif bir sayı. O zaman burası pozitif gelecektir. Güzel. Hocam A'mız negatifti. B'miz de negatifti. Ama önüne eksi almış. Bak burası o zaman pozitif oldu. Harika. O zaman gel bunları yazalım. Burası negatifse eksiyle çarpıp çıkarıyorduk. Yani eksi A artı B oldu. Artı. Burası pozitifse olduğu gibi çıkar. B eksi A bölü. Geldim buraya. Negatif olduğu için eksiyle çarptım. Eksi A. Eksi parantez açtım. Hocam burası artı olarak yani neyse o. Tamam neymiş? Eksi B'ymiş. O zaman öyle çıkacak. Eksi B. Düzenleyelim burayı. Hocam eksi 2A artı 2B. Evet. Aşağıda ne var? Bak eksi çarpı eksiden artı. Eksi A artı B gelmiş oldu. Yukarıya iki parantez alalım. İki parantezinde eksi A artı B bölü eksi A artı B. Hocam bunlar uçtu. Kim kaldı? 2 kaldı yuvada. Anlaştık? Güzel.
Beşinci soru. A, B, C ve D gerçel sayıları için sayı doğrusu üzerinde bunlar gösterilmiştir. Hangisi yanlıştır diyor. Tamam. D'den C'ye çıkardığımız mutlak değeri aldık. Bak D nasıl bir sayı? C'den daha büyük hocam. Bundan bunu çıkarsan pozitif bir sayı alırsın. Zaten bunlar pozitif. Pozitif olduğu için burası olduğu gibi çıkar. Bak olduğu gibi çıkmış. Evet bu doğru. Tamam mı? Amaç bu. Hocam A artı B. A negatif, B de negatif. Toplarsa yine negatif gelir. Yani bu ifadenin eksiyle çarpıp çıkarılması lazım. Çarptığım zaman eksi A eksi B doğru. Sıkıntı yok. Hocam C eksi D. Küçükten büyüğü çıkarmışsın. Evet bundan bunu çıkarmışsın. Küçükten büyüğü çıkardığın için sayının burası negatif gelir. Burası negatif geldiğinden dolayı buraya eksiyle çarpıp çıkarırsın. Eksiyle çarpınca eksi C artı D olur. Daha düzgün yazarsan D eksi C olmuş olur. Bir sıkıntı yok. Doğru. Anlaştık. Geldik D şıkkına. B eksi A. B'den A'yı çıkaralım. Şimdi az önce zaten size bir örnek verdim. Burası eksi 1 olsa burası eksi 2 olsun. Hocam B'yi yaz eksi 1. A'yı yaz eksi 2 ama önde eksi var artı 2 yapar. Bu da ne yapar? 1. Yani pozitif. Yani olduğu gibi çıkar. Ama B eksi A ile A eksi B birbirinin tam tersi. O zaman burası yanlış. Olduğu gibi çıkar. Yani B eksi A olarak çıkması lazım. Ama tam tersi olarak çıkmış. O zaman burası yanlış. Geldik 6'ya. X küçüktür 0 olduğuna göre negatif sayı x'imiz tamam. Hocam şu içerideki mutlaktan başlayacaksınız. Değil mi? He, buradan başlayacağım. Başlayalım. 2x, x'imiz negatif olduğundan dolayı burası eksi gelecektir. Eksi geldiğinden dolayı orası eksiyle çarpıp çıkaracağız. 3x eksi, eksiyle çarptık eksi 2x oldu değil mi? Eksi. Geldim buraya hocam burası yine negatif. Evet. Eksiyle çarp o zaman eksi 3x eksi 2x. Tamam. Daha bir tane daha mutlak değer var. Ona dikkat et. Hocam burası ne yaptı? Eksi içeri dağıttım. Burası artık artı yapmış oldu. Evet. 3x 2x daha 5x. Tamam bunu yazdım. Eksi. Şurada ne geldi hocam? Eksi 5x geldi. Güzel. Tamam sıkıntı yok bunda. Hocam x'imiz negatifti ya. 5 ile çarpsam yine negatif olur. Burası eksi. Hocam x'imiz negatif ya. Evet. Eksi 5 ile çarpılınca pozitif olur. Yani olduğu gibi çıkar. Olduğu gibi çıkacak. Hocam buraya eksi çarptım. Eksi 5x. Burası olduğu gibi çıktı. Yani eksi 5x diye çıktı. Önünde de eksi var. Artı 5x oldu. Hocam bunlar beni götürdü. Hiçbir şey kalmadı. Cevabın C. Anlaştık. 7. soru. Diyor ki x eksi 2 ile 2 arasında. Eyvallah. X artı 2 ile 2x eksi 4'ü topladığın zaman ne olur? Şimdi x'imiz eksi 2 ile 2 arasında ya. Burayı 0 yapabilecek adam kimdi? Eksi 2 idi. Bak eksi 2. 0 yapabilecek daha. Negatiflere gitmedim bile ha. Hocam eksi 2 dahil mi? Değil. O zaman burası sürekli olarak pozitif gelecektir. Burası pozitif. Hocam 2x eksi 4. Eksi 4 sayısı biraz büyük bir sayı değil mi? Hocam 2x'i yazar mısınız? Bak 2x yazıyorum. Bak 2x yazıyorum. X buradaysa 2x eksi 4 ile Kim arasında? 4 arasında. Tamam. Şimdi buraya yazdım tüm bak eksi 4'ü alabiliyor muyuz? Şu 4'ü bak 4 4. 4'ü alabiliyor muyuz hocam 4'ü? Yok, alamıyoruz. O zaman şu 2x ifadesi sürekli olarak ne verirsen ver 4'ten küçük geliyor. 4'ten küçük geliyorsa 4'ten küçük bir ifadeden 4 çıkarıyorsan orası muhakkak 4'ten yani negatif olarak geliyor bak. Negatif olmak zorunda. Kesinlikle. Anlaştık. Peki hocam burası pozitif geliyorsa aynı olarak çıkıyordu. Yani x artı 2. Evet artı. Burası negatif geliyorsa eksiyle çarpıyordunuz. Evet hocam. Eksi 2x artı 4. Güzel. Burayı düzeltelim. X artı 2 eksi 2x artı 4. Hocam 4 2 de 6. X eksi 2x ne yapar? Eksi x yapar. Eksi x artı 6 olması lazım. Var mı? Var mı? Yok. Tam tersi var. Yine 6 eksi x var. Tamam. Bu ikisi zaten aynı şeyler. Problem yok. Anlaştık. Geldik teknik bilgi 2 kısmımıza. Mutlak değerin özellikleri var burada. Çok önemliler bunlar. Dikkatli bir şekilde dinle. X büyük eşittir 0. Diyor ki bir mutlak değerli ifadenin alabileceği en küçük değer 0'dır. Yoksa diğer türlü sıfırdan her türlü büyük olacak. Alabileceği minimum değer içeriği 0 yapan değerdir. Başka bir şey değil. Tamam. Bunu yazdık. Mutlak x eşittir eksi x. Ha, o ne demek? Mutlak x eşittir mutlak eksi x. Hocam ben sana diyorum ki mutlak x eşittir. Şu eksi 1 çarpanı var bak. Eksi 1 çarpı x'tir burası aslında. Peki buradaki ifade bak çarpanı özelliğinden bunu ayırabiliyorum. Bu ifademiz eksi 1 çarpı mutlak x'tir. Evet. Mutlak x eşittir. Eksi 1 dışarına çıkar 1 diye. 1 çarpı mutlak x. Zaten bunlar da birbirine eşit olmuş olur. Yani sen artık mutlak x gördüğün zaman mutlak eksi x'e eşit olduğunu biliyorsun. Aynı zamanda buna dayanaraktan mutlak x eksi y'nin mutlak y eksi x'e eşit olduğunu biliyorsun. Ha, bağlantı. Anladın? Mesela ben sana x eksi 1 yazarsam sen bunun 1 eksi x'e eşit olduğunu bilmen lazım. Anlaştık. Mutlak değerin özelliği bu. Başka bir şey değil. Hocam buraya x eksi 3 yazdınız ya. Evet bu 3 eksi x'e eşit mi? Tabii ki de eşit. Bravo. Tamam. Bu özelliğimiz çok ama çok önemli bunlar. Sildim. Hocam üçüncü özelliğimiz diyor ki mutlak değerli bir çarpım durumdaki ifadeyi ayrı ayrı yazabilirsin. Evet. Mutlak x çarpı y eşittir mutlak x çarpı mutlak y. Az önce zaten sana öğretmiştim de. Bir daha yazalım. Eksi 2x ifadesini nasıl yazabilirsin? Hocam mutlak eksi 2 çarpı mutlak x diye. Evet. Bu da 2 çarpı mutlak x olarak kalır. X nasıl olduğunu bilmediğim için mutlaktan çıkmaz şu anda. Anladık mı? Bu. Başka özelliklerimizde neler var? Hocam bölme. Bölmeyi de ayırabiliriz. Tabii x bölü y demişiz ya. Y sıfırdan farklı olmak koşuluyla mutlak x mutlak y şeklinde ayırabilirim. Hiç problem yok. Hı. Tamam. Demiş ki Diğer özelliğimiz, bak bunlar hepsi önemli. Mutlak x artı mutlak y eşittir 0 ise gençler sonucumuz 0 ise mutlak x de 0, yani içi 0, içi de 0. Y eşittir 0 olmak zorunda. Çünkü başka türlü sen 0'ı yakalayamazsın toplam halindeki bir ifade. Sen toplamada nasıl 0'ı yakalıyordun? Hocam birisi negatif birisi pozitif olsun, aynı sayı olsun, toplamları 0 olur. Doğru diyorsun. Ama mutlak değerli ifade dediğimiz zaman negatif gelmeyecek ki. Sürekli pozitif geliyor. O yüzden içlerini ayrı ayrı sıfıra eşitlemen lazım. Tamam hocam, başka bir eşitliğimiz var. Evet, mutlak x artı y. Mutlak x artı y. Küçük eşit olmak zorunda mutlak x artı mutlak y. Mesela bak sallıyorum. Hocam bu x1, x1 olsun, y 2 olsun. Bunlar topladığım zaman mutlak 3 küçük eşittir. Burası 1 artı mutlak 2. Hocam 3 küçük eşittir 1 artı 2'den. Evet, 3 eşittir 3'e. Bu eşitlik sağlanmış oldu. Ya da hocam sen gidersin buraya farklı ters işaretli bir değerler verirsin. Ters işareti ise sadece küçüktür. Aynı işaretli ise eşitlik durumu oluyor. Tamam mı? Güzel özellikler bunlar. Hepsini bilmen lazım ha. 8. soru. A ve B sıfırdan farklı gerçek sayılardır. İfadesi alabileceği en küçük değer için bu kaçtır diyor. Peki bu mutlak değerin alabileceği en küçük değer kaçtı? İçinin 0 olduğu durumda hocam. Yaz o zaman. A artı 2B eşittir 0. At bunu bu tarafa. A eşittir eksi 2B. A gördüğüm yere eksi 2B yaz demektir bu hocam. Evet, A gördüğüm yere eksi 2B yazdım. Eksi 2B artı B bölü B. Hocam yukarı topladım eksi B. Aşağıda da B var. Bunlar sadeleşse hocam eksi 1 kalır. Bu. Doğru. 9. 3x eksi 6 ile 6 eksi 2y'nin toplamı 0'mış. Mutlak değerce. 0 nasıl oluyor? 0 nasıl oluyor? İçinin 0 olması lazım. İçinin 0 olması lazım. Yani 3x eksi 6'nın 0. X'in buradan bunu diğer tarafa attım. 3'e böldüm. 2. Ve 6 eksi 2y'nin 0. Bunu diğer tarafa attım. Y buradan yine 3 olarak geldi. 2 ile 3'ün toplamı ne? 5. Anlaştık? Güzel. 10. soru. X eksi 3 ile 2x artı 4'ün toplamı ifadesini alabileceği en küçük değer. Bak burada x, x var. Bak diğer soruya bak. Y, y var. Y ve x var. Farklı iki tane. Bak burada bir tane tek var. X, x. Burada ne yapacağız? Burada ikisini ayrı ayrı sıfıra eşitliyorsun. X eksi 3 eşittir 0. X buradan bir 3 geldi. Tamam. Bir de 2x artı 4 eşittir 0. Bunu diğer tarafa attım. Eksi 4 x eşittir eksi 2 oldu. İki tane faktörümüz var. Hangisini kullanacağım? Sen karar vereceksin. Yerine yazacaksan hangisi daha küçükse ya. 3 yaz. 3 yazarsan burası gider hocam. Evet. 2 kere 3 6 4 daha 10. 10 geldi. Tamam bu 1. Eksi 2 yazarsan burası 0 olur. Eksi 2 eksi 3 daha. Eksi 5 mutlak değer. Bu nasıl çıkar? 5 diye. Hangisi daha küçük? 5 daha küçük. O zaman cevabımız 5. Anlaştık mı? Bu.
11. Mutlak A eşittir 3. Mutlak A eşittir 3 ise arkadaşlar A'nın iki tane durumu var. Ya eksi 3'tür ya da 3'tür. Değil mi? Eksi 3'ün mutlağı da 3'tür. 3'ün mutlağı da 3'tür. Tamam. Aynı zamanda B eşittir 4 ya. B de ya 4'tür ya da eksi 4'tür. Doğru. Mutlak C eşittir 5 ya. Ya 5'tir ya da eksi 5'tir. Doğru. Haklısın. C küçüktür A küçüktür B demiş. Tamam. En büyüğü B, sonra A, sonra C. Üçünün çarpımı pozitif. Üçünün çarpımı pozitif olursa 3'ü birden artı olursa olur. A, B, C. Artı artı artı. Hadi A, B, C demeyeyim ya. Nereden bileyim hangisi? Üçü birden artı olursa olur. Ya da ikisi eksi biri artı olursa olur. Başka bir durum yoktur. Peki 3 artı olduğunu düşünürsek B en büyük mü olur? 4. B 4 olarak aldım. A 3 olarak, tamam, sıkıntı yok. C 5 almak zorundayım çünkü artı olarak seçtim. Ve bu eşitlik sağlanmadı. O zaman şu durumu alacağım. Bak şunu alacağım. Eksi eksi artı. B o zaman en büyük olacağı için artı olsun. Yani B'nin artı olduğu durum 4. Sonra iki tane eksi olacağı için A'mız eksi 3 ve C'miz de eksi 5. Bu şekilde her şey sağlanmış oldu. Bir sıkıntı yok. E üçünü toplasak A'mız kaçtı? Eksi 3. B'miz artı 4. C'miz eksi 5. Şunlar eksi 8 artı 4'ten eksi 4 olarak gelir cevabımız. Anlaştık mı? Güzel. 12. soru. Hangisi doğrudur? Hangileri doğrudur? Hocam mutlak x. Bak ben sana demiştim 2x var ya şu. Evet hocam burası 2 mutlak x'tir. Hocam şu şey ne peki? Eksi 3x. Bu da yine 3 tane mutlak x'tir. Ha. Tamam hocam sıkıntı yok. O zaman bak burası artı, burası artı olduğundan dolayı 3 tane burada, bir tane burada, 4 tane. 2 tane çıkarsam 2 tane mutlak x kalır. Doğru. Sıkıntı yok. Yani buraya iki parantezini al bakayım. 2 parantezinde 1 eksi x artı diğeri 3 parantezini al. X eksi 1. Buraya topla bak. Bak bunlar aynı şey ha. Ben sana söylemiştim. X eksi 1 ile 1 eksi x aynı şeyler. Hocam 2 tane 3 tane daha 5 tane x eksi 1 ya da 1 eksi x fark etmez. Yazılmış mı? Yazılmış. Doğru. Bunu da aldık. X büyüktür 0, y büyüktür 0 olmak üzere x artı y eşittir mutlak x artı mutlak eksi y. Evet bu da doğru gençler. Niye? Hemen bir tane değer ver. Burası 2 olsun. Burası 3 olsun. 2 artı 3 ne yapar? 5. Hocam burası 2 gelir. Evet. Burası 3 ya. Eksi 3 olarak gelmiş. Dışarıya 3 diye çıkacak yine. Toplasan yine 5 yapar. Yine bir sıkıntı yok. Üçü de doğru olmak zorunda. Anlaştık? Bravo.
Diyor ki ABC birer gerçel sayıdır. Olduğuna göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Burada ne yapmamız lazım? Baktığımız zaman bak şurada A eksi B mutlağı var. C eksi B'nin mutlağı var. Sonuç olarak A eksi C gelmiş. Hocam B nerede? B gitmiş demek ki. Bir tanesi negatif ki bir mutlak değerin sonucu. Negatif ki B gitmiş. B'ler birbirini götürmüş. Acaba hangisi? A nasıl bir sayı olmuş? Pozitif. C nasıl bir sayı olmuş? Negatif. Ama C burada önünde artı vardı. Eksi olmuş. Demek ki buradaki ifade eksiyle çarpmışız. Burası çünkü negatif. Anlaştık mı? Negatif olduğu için. Bir çarpıp görelim. Burası da pozitif olsun, tamam mı? A eksi B diye çıkar. Yapacak bir şey yok ona. Pozitif. Diğer negatif ya. Eksiyle çarpıp çıkarız. Eksi C artı B olmuş oldu. Gerçekten de bunlar gitti. A eksi C kalmış oldu. Tamam. Güzel. Burası pozitif olduğuna göre A eksi B büyüktür 0. Cepte. Bir de C eksi B küçüktür 0 olmak zorunda. Çünkü 0'dan küçük negatif. Attım bu tarafa A büyüktür B. Attım bu tarafa C küçüktür B. A B'den büyük, B de C'den büyük. O zaman A büyüktür B'den, B de büyüktür C'den. Bunu yazabilirim. Hangisi var? Hemen bakıyorum. A büyüktür, B büyüktür, C. C şıkkında var. Tamam. Geldik videomuzun son sorusuna sevgili gençler. Hemen bakalım. Diyor ki bize aşağıda sayı doğrusu üzerinde A ve B noktaları gösterilmiştir. Bu sayı doğrusu üzerinde alınan bir C noktası için AC uzunluğuyla BC uzunluğu toplamı en az kaçtır? Bu toplamı en az olabilmesi için ben bu iki sayının tam olarak ortasında bir sayı seçmem lazım. Bir C sayısı seçmem lazım ki sevgili gençler bu sayılara eşit uzaklıkta olsun ki toplamları az gelebilsin. Tamam. O zaman hocam toplayalım. Bak ortasını bulmak için topluyorduk. 5 eksi 3 bir de 2'ye bölüyorduk. Hocam 2 bölü 2'den demek ki tam ortası bu sayıların hocam 1'miş. Tamam. Tam ortaları 1 olduğuna göre geldim şurada bir nokta aldım. Hocam şurası 1 noktası olsun. Tamam. Şu C noktası olsun artık. Bunun buraya uzaklığı kaç birim? Bak AC uzunluğu ne kadar? 4 birim hocam. Bunun buraya uzaklığı kaç birim? 4 birim hocam. Bu ikisinin toplamı kaç birimdir? 8 birimdir hocam. Videomuzun sonuna geldik sevgili gençler. Diğer videolarımıza görüşmek üzere.